Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Beşiktaş'a UEFA tarafından olumsuz bir haber geldi. Kulüp Başkanı Serdal Adalı, divan kurulu toplantısında yaptığı açıklamalarda, UEFA'nın Finansal Kontrol Birimi tarafından verilen cezayı duyurdu. Adalı, açıklamasında şunları söyledi: "Aralık 2023 ile Kasım 2024 arasında kadro maliyetimizin belirlenen sınırların üzerine çıkması nedeniyle 1.5 milyon euroya kadar ceza ile karşı karşıyayız. Bu durum, kulüp maliyetlerini daha sıkı kontrol etmemiz gerektiğini gösteriyor." Adalı sözlerine şu şekilde devam etti: "Bir taraftan, Aboubakar'ın yıllık 4.6 milyon euro maaşını ödeyerek oyuncuyu Hatay'a gönderdik. Yerine transfer yapabilmek için bütçeden 10 milyon euro gibi bir rakam harcandı. Yıllık toplamda sadece forvet bölgesi için bütçemize 17 milyon euroluk bir yük bindi. UEFA'nın mali kontrol yazısı açıkça kadro yönetimimizi daha dikkatli yapmamız gerektiğini işaret ediyor." Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.